Merhaba. Şu an BuKabile'de takas pazarındayız ve burası da bizim standımız. Burada da birçok şeyi takas edip aldığımız ürünlerimiz var. Şu an sanırım bu ilk takas etkinliği ve inanılmaz mutluyuz. Çünkü çok güzel geçiyor ve aşırı sosyal. Yani buradan birçok insanla tanıştık şu anda.
Güzel bir etkinlik olmuş gerçekten ve eğlenceli, sosyal bir ortam var. Çok güzel insanlarla tanıştık.
Evet, evet.
Şu çanta için bayağı bir mücadele ettik ve hala final kime gidecek bu çanta bakalım bilmiyoruz finalde.
<laughs> Evet, ben paralarımı verdim. <laughs> Çok teşekkür ederiz.
Her şey için teşekkür ederiz bu kabileye.
Evet, bugün e, Kabile'ye pazarlık yapmaya geldik. Takas yapmaya geldik. Peruk aldık, çok mutluyuz. Keldim, artık saçım var.
Şu an takas pazarındayız. Buraya kız arkadaşımla beraber geldik ve ürünlerimizi getirdik. Herkes çok güler yüzlü, çok iyi, çok sevecen ve çok güzel bir ortam var burada. Çok keyif alıyoruz şu an burada olmaktan dolayı. Bu etkinliği çok sevdik. Umarım devamını da bekliyoruz heyecanla.
Ben akıllı saatime karşılık bunu aldım. Çok mutluyum bunu aldığım için. Evet. Sonra posterlerle tişörtleri değiştik.
Lisanslı bir Chelsea ürünü aldık.
E, takı aldım, takılar değiştirdim. Benim için çok hesaplı oldu.
Şöyle bir D V D aldık.
<laughs>
Memento D V D'si aldık. Benim çok sevdiğim bir filmdir.
Böyle. Çok güzeldi bence.
Böyle.
Don't you know?